Şu anda işte Fatih ve Bülent'li oynayanların ellerini açmaları bir, Türk okullarını FETÖ yapıp kapatmaları, iki, kapalı çarşıdaki mücevher ortaklığı var. Yani işte Müslüman ustalar, Hristiyan ustalar ve işte diğer nasıl anlatayım size, sanatkar ustaları kapalı çarşıdaki ittifaklarını bozan bir oyun var. Yani burada Türk okullarını kaybetmek Türkiye için terörizm yapıp kaybetmek de zarar veriyor. İşte Karabağ başka bir mesele Azerbaycan'la ama sadece Türkiye'deki kuyumcu ve mücevhercileri hedef alarak Azeri, yani Türk olmak da başka bir olay. Tamam, hani Karabağ'daki bir olay var. İşte Azerbaycan'ın işte Karabağ alması, işte Türk devletinin kurulması iyi bir şey. Fakat sadece bu politikayı kuyum ve mücevhercilerin üzerinden yönetmeleri Türkiye'deki kuyumcu ve mücevherci sektörüne vurulmuş büyük bir darbe olarak geliyor. Anlatabildim mi? Yani bunlar onların açtıkları eller. Bu eski oyunların daha oynanmaması gerekiyor. Ve hala aynısını devam ettiriyorlar ve bu kötü beyni de Ukrayna'da tutuyorlar. Bu Fatih'le birlikte.